İtfaiye açıyor, buradan kapıyı açtırdık.
Ne yapıyorsun sen ya?
Gel.
Hayatımı mahvettin bugün benim ya. Allah.
Kapıda kaldı, hayatımı mahvettin dedi. Eşine sitem etti. 91 yaşındaki Vehbi Pakel alışveriş dönüşü kapı açılmayınca 87 yaşındaki eşine verdi veriştirdi.
Allah.
Hadi bakalım. Hadi geç. Şu ekmeklerini de
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Hadi geç.
Olay Avcılar'da yaşandı. Alışverişe çıkan Vehbi Pakel evinin kapısını çaldığında eşi Zekiye Pakel kapıyı açmadı.
Bakarız şimdi, bakarız, sen söylemedin, biz buluruz.
Endişelenen koca hemen komşulardan yardım istedi.
Ya bir saat bu kadar gürültüyü nasıl duymuyorsun ya?
Hocam tamam hocam, şey yapma.
Hadi geç geç. Teyzemin yanına geç içeriye. Ya zile buradan zil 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 basa basa basa.
Komşular da seslendi, olmadı. Vehbi Pakel çareyi 112 acil servisi aramakta buldu. İhbar üzerine adrese polis, sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Eve gelen sağlık ekipleri panikleyen yaşlı adamı sakinleştirmeye çalışırken polis ve itfaiye ekipleri de eve pencereden girdi.
Şey kapıyı açtı. Çok şükür.
Bacağı da kırmış. Çekmiyor bacak.
Ah teyzem ah.
Ekiplerin camdan eve girdiği sırada kendisinden haber alınamayan Zekiye Pakel daire kapısını açıverdi.
Zorla açtık. Kapıyı kendi açtı. İtfaiye buradan girdi. Biz de dışarıda beklerken kendi açtı kapıyı.
Eşinin hayatından şüphe eden Vehbi Pakel çok korkmuştu.
Hayatımı mahvettin bugün benim ya. Allah.
Hadi bakalım. Hadi geç. Şu ekmeklerini de zorla duyduk ya. Zor sesini geldi. Zile bas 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 açtı oraya. Girdik girdik, sıkıntı yok.
Zekiye Pakel ise kapıyı duymadığını ve hiçbir şeyden haberi olmadığını söyledi.
Kocayı dışarıda bırakma bir daha.